Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize The Jackal. Jackal'la devam ediyoruz. Şimdi üstten gösterilen bir oyun, aksiyon oyunu ve tarzı hoşuma gitti. Hemen bakalım ayarlarda İngilizce var. Çince, Rusça. Dur bakalım. Ukrayna, Alman, Fransızca, İtalyanca. Evet, evet. Bütün dilleri koymuş. Heh, tamam. Dedim ki bu kadar dil koymuşken Türkçe herhalde vardır dedim. Varmış, tamam. Bu arada grafikler ne durumda? 165 Hz. Maksimum kare hızını o kadar arttırmaya gerek yok ya. 90 yapsan yeter. Ya şunu kısmamdaki tek sebep var ya, FPS'i artık kısmamdaki tek sebep öyle bir ısıtıyor ki kasa. Öyle bir ısıtıyor ki etrafı. İçinde çok sağlam ve bayağı bir fan taktım zamanında. Kendi ısısı okey. Kendi ısısı ilgili çok sıkıntı yok. Ama dışarıya bir ısı saçıyor. Ve bum. Başla diyelim. Tamam, çok bir ayar vermiyor zaten. Demo olduğu için okey.
The man at the blackjack table splits aces. Then splits realities.
Hadi bakalım.
Is he my contractor or is he my target? Oh, the Quaaludes are arm wrestling with the acid in my bloodstream. I excuse myself to the toilet for spiritual advice. Kill him, my associate says. Questions are for philosophers and cops. You're neither.
Geçesim gelmiyor çünkü.
I guess some decisions are better made through the barrel of a gun.
Hoş. Oluşturuluyor. Oluştur bakalım. D. Hohoho. Somun anahtarı. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Sanki güzel gibi oyuna. Oy, tutup yere çarptı.
Hop. Slow motion. Ay. Ay bir şey değil mi? Dur bakayım. Cesedi topla. Bir şey değil mi? Çılgınlık, yeni bir büyü eklendi. Dur bakayım. Dur. Oğlum çok iyi gibi bu. Hepsini öldür. Aa, ortağımı çağırdım. Wow. Ortağımı çağırdım. Çılgınlık. Uy. Aa, hemen öldüm. Ay. Çabuk ölüyor. Dur dur. Dur. Şey çok karışık yalnız ya. Ha, biraz yaklaşabiliyor muyum? Yaklaşırsam da şey oluyor ama. Büyü yapamıyorum daha fazla. Hop. <laughs> Güzel. Ne var orada? Cesedi topla.
Öldü mü hepsi? Vay, şuna elin alıştıktan sonra var ya. Güzel akarsın burada yalnız. Yapıştır. Temiz. Wow. Tarzı çok hoşuma gitti.
I pass the same neon cowboy for the 14th time.
Tarz... <coughs>
The concoction of amphetamines have me stuck in a loop like a local slot machine.
Tarzına bayıldım oyunun.
Same losing combination, spinning forever. In my time, we would raise entire pyramids in the span you've spent circling this block. My associate stretches at the back like he's posing for the cover of Afterlife Weekly. In your time, people thought that when you cash out, you get gobbled up by a chunky crocodile lady. Amit. He corrects me. And she has better table manners than you. I'm about to tell the god of death to go fuck himself when the bar sign finally shows up.
Oyun maalesef benim tarzım değil ama yani o kadar isterdim ki sevdiğim oyun tarzı olmasını. Halka açık bir yerde varlığınızdan şüphe uyandırmaz. Bunları sessizce mi alacağım? <laughs> Çılgınlığı kullandık ama etrafta başka olmadığı için. Ha, kendi kendine düştü öldü. Oy, ne oturttu be. Şimdi sessizce halletmemiz gerekiyor herhalde. Kim kime koyarsa. Önce kim kime koyarsa. Ya şu aradan geçemiyorum ya. Bu hala oturuyor mu? Burada.
Oho! Tek bir kere oturtuyorsun ve patates oluyor. Karşındakiler sen de aynı şey senin için de geçerli ama. Oo. Oo. Ne biçim koşuyor oğlum? Vay adiye bak nasıl dönüyor etrafımda. Temiz.
It's him. Voice like gravel and disappointment dragged through a meat grinder.
Ay.
The man who practically owns this city.
Yani galiba ben bunun yine de bir istek listesine ekleyip şey yapacağım.
Never seen his face. Don't know his real name.
Bir üzerine düşüneceğim yani.
Just payphones and dead bodies between us.
Hiç tarzım olmamasına rağmen
Room cleaning at the Moonbeam Hotel. Case full of house money. Top penthouse.
çok tatlı, çok tatlı bir tarzı var.
I turn to leave, but notice something. The bodies, the blood splatter. Like, I've painted this picture before. I snap out of it when I realize it's just another Tuesday.
Okey. Hepsini öldür. Tamam. Burada bırakalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Oyunun linki videonun açıklamasında. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bye bye.